Hani Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz bize emir verdi Peygamber Efendimiz. Ya Selman, sizden bir kişi vefat etti, onu sen gaslet. Bugün onu sen gaslet. Perdenin arkasında gaslet. Perdenin arkasında. Allah Allah. Niye böyle diyor Hazreti Efendimiz? Perdenin arkasında diyorsun ama emri üzere perdeyi çekiyor. Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz Allah şefaatine nail kılsın. Büyük insan. Büyük insan. Bütün dinleri tetkik etmiş, etmiş, etmiş. En mütekamil demiş işte Hazreti Resulullah. En mütekamil şeriatı garra. Ama öbürleri kafir gavur değil. Aklını başına al. Onun için dayak yiyoruz. Onun cezasını çekiyoruz. Evet. Allah mısın sen? <laughs> Kimsenin hak vermez. Peygamber Efendimiz hak vermez neticeye. Sen Allah mısın? Haşa. <clears throat> Emri peygamberi üzere perdenin arkasında kastettim diyor. Affedersiniz. Avret mahalli acaba temiz mi diye elimi uzattım. Elimi şiddetle itekledi. Bak. <laughs> Şiddetle itekledi. Hayal mi görüyorum acaba diye tekrar tekrar ettim. Yine elimi itekledi. Ondan sonra geri çekildim, dedim ki sen ki ölüsün, meyitsin, hay işlersin, diri iş işlersin dedim. Gözünü açtı da dedi ki Selman işini çabuk bitir de beni gönder yerime. <laughs> Vay boy. Çabuk bitir de beni gönder yerime. Hazreti Resulullah seni niye tembih etti bilmiyor musun? Sen onları köpekler gibi kapının eşiğinde mi ölür sanırsın diyor Hazreti Mevlana. Onlar analarının babalarının kucağında ölmezler. Aşk padişahı onları karşılamaya gelir. Kim aşk padişahı? Hazreti Resulullah. Evet, aşk padişahı. Allah izinden ayırmasın. Ne rahmet arıyorsan orada göreceksin. Başka yerde arama. Yahut onun varislerinde seyreyle. Bunlar tertib ilahi. Başka bir şey değil.